Merhaba, ismim İlker Özkaya. Intertek'te Intel Agile takımında Agile Koç olarak çalışıyorum. İsterseniz bu soruya bir metafor üzerinden cevap verelim. Kendinizi ormanda hayal edin. Çok sık ağaçlar var. Bir yandan yerlerde çukurlar var. İlerlemekte güçlük çekiyorsunuz. Bir yandan kuş sesleri, böcek sesleri, bir yandan da sis bastırmış. Birisi de geldi gözünüzü bağladı, öyle düşünün. Nasıl ilerlersiniz? Yavaş ama emin adımlarla. Koşarak ilerlemezsiniz asla. Bu kadar belirsizliğin bir ortamda bu şekilde ilerlemeyi tercih edersiniz. Gerçek dünyada da böyle aslında. İhtiyaçların bu kadar hızlı değiştiği bir dünyada, insan faktörünü de işin içine koyun. Gereksinimler çok hızlı değişiyor bir yandan. Yine ne yaparsınız? Yine emin adımlarla gitmeyi tercih edersiniz. Küçük, tekrarlayan döngüler halinde ama emin, emin bir şekilde kendiniz. Agile dünyada da böyle aslında. İteratif ve incremental, yani kendini tekrarlayan döngüler ama artırımlı, döng- artırımlı olacak şekilde ilerlersiniz. Küçük küçük parçalar halinde bir ürün parçası ile birlikte müşterinizin önüne çıkıp geri bildirimlerini alırsınız ve doğru ürüne doğru adaptasyon sağlamak suretiyle üzerinde çalışmalar gerçekleştirirsiniz. Bunu yaparken de müşteriyle sıkı işbirliği içerisinde çalışırsınız ve müşteri memnuniyetini aslında temeline, iş, işin temeline koymaya çalışırsınız. Müşteri memnuniyetini odağımıza koyduğumuz bu döngüler halinde çalışma esnasında da aslında işleri de limitleyebilirsiniz bir yandan. Yapmaya çalıştığımız şey odağı sağlamak. Odağı sağlamak suretiyle de aslında sürdürülebilir bir tempoyla çalışmayı amaçlarsınız. Bu da neye hizmet eder? Çalışanlarınızın memnuniyetine hizmet eder aslında. Bunu yaparken de kalite olgusunu yine ödün vermeden çalışmalarınızı sürdürmeniz gerekmekte. Kaliteyi nasıl sağlarsanız o bitti tanımının içerisindeki herkesin hemfikir olduğu bitti tanımının içerisindeki aslında kontrol mekanizması sayesinde kalitenizi de arttırmayı hedeflersiniz. Yine bu çalışmalarınızın esnasında daha önce de bahsettiğim gibi aslında amaç bir an önce pazara çıkmak ve pazar fırsatlarını kaçırmadan aslında sektörde istediğimiz noktaya kendimizi getirebilmek.